Arkadaşlar merhaba. Bugün size yepyeni bir video ile geldim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Yaklaşık bir ay falan oldu. Biz bugün tarhana yapacağız. Kış gecelerinin şöyle pırlantası olan köy tarhanası yapacağız. Yoğurtlu. Annem yapacak. Ben de videoya çekeceğim. Bayağı meşakkatli bir iş. Yani malzemelerini, yapılışını, işte saklama koşullarını falan ince ayrıntısıyla anlatmaya çalışacağız. İnşallah videomuzdan memnun kalırsınız. Bakalım videomuz geliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz malzemelerimiz tencere tencere hazırlandı, koyuldu. Anne bize bir açıklama yapar mısın? Tarhanayı nasıl yapıyorsun? Kısaca bir anlat. Zaten malzemeleri kara kazana koyarken de tekrar söylersin.
Şimdi kızım yoğurdu alıyorum. Sütü alıyorum, yoğurt yapıyorum.
Evet.
40 kilo yoğurda 6 kilo keşkeklik buğday koyuyorum. 3 kilo çorbalık koyuyorum.
6 kilo keşkeklik buğday. Siz buna tahıl tahıl diyorsunuz.
Ve tahıl diyoruz biz. Evet, 3 kilo da bu köyde Karadeniz'de yapılayan mısır koyuyorum. 3 kiloda, 2,5 kiloda pirinç koyuyorum.
2,5 kilo da pirinç. Pirinci de ısladın.
Evet, bunu akşamdan ıslıyorum. Bunu da ıslıyorum akşamdan. Pirinci de ıslıyorum.
Bir gece öncesinden biz bunları ısladık. Öyle hazır ettik arkadaşlar.
Bundan sonra bunu ben çorbalığı da düdüklüde bir 20 dakika kaynatıyorum. Yumuşak olsun diye. Bunun pişme süresiyle, tahılın pişme süresiyle mısırın pişme süresi aynı değil.
Eşit değil.
Aynı olmadığından, kalın olduğundan. Bundan sonra bunu da soğutuyorum. Soğuttuktan sonra eşit bir şekilde üst üste kazana koyuyorum. İçine de nane katıyorum.
Onları o zaman da gösteririz de. Şimdi biz yoğurdumuz bizim 40 kilo değil mi?
Evet.
Tahılımız 6 kilo.
Evet.
Mısırımız ne kadar?
3 kilo da mısır.
3 kilo da mısır, 2,5 kilo da pirinç var.
Evet.
Sen buna nane katacaksın. İşte bir de kalın tuz katacaksın değil mi?
Kalın tuz da katacağım.
Tamam, bizim şimdi malzemelerimiz burada.
Önemli olan bunu.
Yoğurtlarımız burada. Biz bahçede yapıyoruz. Bahçe evi burası. Odun ateşinde yapıyoruz. Ve çok da leziz oluyor. Şimdi kara kazana koyarken de size tekrar göstereceğim. Önemli olan burada dedin, lafını kestim.
Önemli olan burada bunu karıştırırken yoğurdun kesinlikle durmayacaksın. Kesiliyor.
Yani sen bu malzemeleri kara kazana koyduktan sonra kaynayana kadar karıştıracaksın değil mi?
Evet, hiç hiç durmayacaksın. Sürekli karıştıracağım böyle. Sürekli.
O yüzden yanınıza 2 kişi 3 kişi alın arkadaşlar. Emin olun kollarınızda derman kalmayacak. Çok iyi biliyorum.
Ya az insansa 10 kilo yapar. 2 kilo, 1 kilo şundan şey kat, tahıl katar. 1 kilo pirinç katar. 1 kilo da bundan katar. Yapar 10 kiloya.
Tabii biz şimdi bunu 3 haneye yaptığımız için.
Evet.
Hani siz bizim malzemelere bakmayın. Buradan dünyanın yemeği çıkacak.
Kazan dop dolu olacak zaten şimdi kazan.
Aynen öyle. Şimdi video.
Ben bunları niye karıştırıyorum? Haşladım.
Ya şimdi sen bu tahılı haşladın önden ama haşlamak gerekiyor mu?
Haşladığım için gerekmiyormuş, gerekmiyormuş.
Biz de bir yanlışlık yaptık galiba arkadaşlar.
Evet, ben ablama sordum.
Hı.
Gerekmiyormuş. O yüzden bunu soğutuyorum. Kaynarıyla koyarsan, yoğurdu da üstüne koyarsan kesilir. Hiç güzel olmaz.
Evet, tahılı yanlışlıkla haşlamış bulunduk. Mısırı zaten 20 dakika pişirdik. Şu an biz malzemelerin soğumasını bekliyoruz ki üstüne koyulan yoğurt kesilmesin diye arkadaşlar. Malzemelerimizi koyduğumuzda videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar yoğurdumuzu önden koyduk. Yoğurdun üstüne de tahılımızı koyuyoruz arkadaşlar. Manzara müthiş. Kış akşamlarının olmazsa olmazı değil mi anne?
Evet.
Tarhana kaçamak yemektir arkadaşlar. Üstüne suyu koyarsın, kendi kendine oluverir. <laughs>
Bunu Kaynadı mıydı tamam. pişiriyorum ben bunu pişiriyorum. Karıştırı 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 pişiriyorum da.
Biz zaten bunu buzluğa koyuyoruz, pişmiş halde koyuyoruz.
Evet.
Kara kazanımızı görüyorsunuz. Efsane bir kara kazanımız var. Arkadaşlar kara kazanımızı yerleştirmeye devam ediyoruz. Yoğurt koymuştuk, tahıl koymuştuk. Şimdi üstüne bir 10 kilo daha yoğurt koyduk. Şimdi de ne koyuyoruz anne?
Çorbalık.
Çorbalığını koyuyoruz, mısırını.
Mısır, mısır, mısır koyuyoruz. Mısır koyuyoruz. Bu mısırı akşamdan ısladım. Düdüklüde biraz 20 dakika kaynattım. Ondan sonra soğuttum.
Alaçiğ yani.
He alaçıyı.
İşte.
Aa. Nurcan ne biçim olmuş kız?
Kas katı değil mi? Sen buna daha yoğurt koymayacak mısın?
He. Koyacağım.
Ha, bir boy daha koyacaksın değil mi üstüne?
Evet, koyacağım kızım, koyacağım.
Ateşimizin altını bir boy yaktık ama geri sönmüş. Yeniden yakalım. Bize kolay gelsin bakalım. Videoya devam. Evet baylar bayanlar gençler, kendini genç hissedenler, taranamız karıştırıyoruz şu anda. Altı odun ateşinde görüyorsunuz yanıyor. Annemin hali beter. Duman altında kaldın değil mi anne?
Ölüyorum kızım, ölüyorum, ölüyorum. Yemin ediyorum ölüyorum.
<laughs> Yerken seni hatırlayacağız, merak etme. Ama birazdan da ben alacağım yani. Hep sen yanmayacaksın.
Şu an böyle Nurcan bunu hiç durdurmayacaksın. Hiç bunu durdurursan hemen kesiliyor.
Arkadaşlar biz buna 5-6 avuç kalın salamura tuz koyduk, bilginiz olsun. Kestirmeden kaynayana kadar böyle karıştıracağız. Kol gücü, bilek gücü. Dediğim gibi yanınıza 2-3 kişi alın. Şöyle güçlü kuvvetli olsun. Kim sofrada kaşık tıngırtısı yapacaksa burada gelip karıştıracak değil mi anne?
Evet.
Arkadaşlar kaynamaya yaklaştı tarhanamız ve yıkanmış, önceden ıslanmış pirincimizi, 2 kilo yakın pirincimizi koyuyoruz. Kaynamaya yakınken koyuyoruz. Pirinçten sonra zaten bu biraz daha katılaşacak değil mi anne?
Evet, katılaşacak o zaman şeyi bırakacak zaten.
He, pirinç yumuşayana kadar da kaynayacak. Ondan sonra bırakacağız arkadaşlar.
Sıra bana geldi. Ben de nasibimi alıyorum. Şu anda tarhana karmayı devam ediyorum. Görüyorsunuz. Halimiz duman arkadaşlar. Gözlerim duman. Oğlum bağırma çocuğum. Kara kazanın başında ben de yanıyorum. Benim de tarhanada hakkım oldu değil mi anne?
Oldu kızım, oldu.
Yiyebilirim değil mi?
Yiyeceksin yiyeceksin hadi.
Suratım yandı.
Hadi benim arslan kızım hadi.
Devam. Vallahi gaza geldim ben. Evet arkadaşlar, fıngır fıngır tarhanamız kaynıyor. Bir yandan da dumana maruz kalıyoruz. Anne içine nanesini attın değil mi?
Şimdi baktım kızım.
Yeni nanesini attık. Kaynadıktan bir 2-3 dakika sonra. Ha, taşacakmış gibi bir tipi var bunun. Taşmaz değil mi?
Taşmaz taşmaz, altına alırız şimdi biz onu azaltırız az.
He, şimdi bir ne kadar kaynayacak daha?
Az koyulacak böyle koyulacak.
Koyulacak, sonra ateşten alacağız komple değil mi?
15 dakika ancak kaynayacak.
15 dakika toplamda.
He, şimdi kaynadıktan sonra.
He, kayna 15 dakika. Tamam, iyi bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz manzara müthiş. Aç bakalım Fatmuş Hanım.
Aha Nurcan.
Ay yavrum. Arkadaşlar bizim tarhanamız çoğalmadı. Şimdi siz <laughs> diyeceksiniz ki kaynattığınız tarhana bu kazandan daha azdı diyeceksiniz. Ama biz iki yerde yaptık. Piştikten sonra ikisini birbirine kattık.
Evet, gördün mü kızım? Bak. Şunlar da naneler bak, naneler nane. Nane bunlar.
Yeşil yeşil çok güzel görünüyor.
Evet nane.
Arkadaşlar kışlık malzememiz, yemeğimiz hazır. Biz şimdi bunları ne yapacağız anne? İşlememize nasıl devam ediyoruz?
Nasıl devam ediyoruz? Bunu bu karara yarın sabaha kadar bu duracak. Burada bu soğuyacak. Ben bunun üstüne sini koyacağım. Sinin üstüne de taş koyacağım. Duracak.
Bahçede duracak.
Burada duracak. Yarın sabahleyin bunu poşetlere koyacağız.
Ha.
Yarın sabahleyin poşetlere koyacağız Allah izin verirse.
Yarın sabah poşetleyeceğiz ve dip frize koyacağız.
Evet.
Dip frize koyacağız. Sonra istediğin zaman çıkar. İşte üstüne, tencerenin üstüne çıkacak kadar su koy.
Su koy. Aha mesela şu bak kızım bak.
İki taşım kaynamaya hazır.
Pirinç şeyler, mısırları bak. Aha. Hemen eziliyor. Niye? Çünkü ben bunu düdüklüde kaynattım. Güzelce fokur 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 saatlerce kaynattım karıştırı karıştırı.
Evet.
Böyle bu hale geldi bu.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tarhana videomuz burada bitiyor.
Bay bay.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hande.